Kameranın karşısına hazırlıksız geçmek gerçekten harika bir duyguymuş. Evet, kanal 10.000 aboneye ulaştı.
Are we somebody going to the
Ben de bu vesileyle birçok YouTuber gibi bir soru-cevap <laughs> videosu yapmak istedim. Bugün bu videoda Instagram ve YouTube'dan gelen sorularınıza cevap vereceğim. İlk başta şu işte ne mezunusun, ne okuyorsun, nerede yaşıyorsun gibi temel soruları bir aradan çıkartalım. Benim çok küçük yaştan beri yabancı dile merakım vardı. Lisede yabancı dil bölümünü seçtim. Üniversite seçerken aslında beni çok yönlendiren olmadı. Birçok insanın düşündüğü gibi en yüksek puanlı bölümün en iyi bölüm olduğunu düşünerek mümkün olan en yüksek puanı yapmaya çalıştım. Şimdilerde nasıldır durum hiç bilmiyorum ama bu dilde en yüksek puanlı bölüm mütercim tercümanlık bölümüydü. Bugünden bakınca, hatta mezun olduğum zamandan beri düşününce aslında dil edebiyat okusaydım ya da başka bölümler okusaydım çok daha mutlu olurdum ama dil edebiyat mütercim tercümanlığın altında olduğu için nedense onu seçmedim. Dediğim gibi çok da yönlendiren olmadı ve Adana dördüncüsü oldum ve Hacettepe İngilizce Mütercim Tercümanlık bölümünü bitirdim. Üniversite döneminde kendimi keşfetmeye başladıkça fark ettim ki benim aslında merakım medya. Ve bölümü okurken de hep ona yönelik dersler almaya başladım. Örneğin altyazı çevirmenliğine kafayı takmıştım. Stajlarımı hep buna göre seçtim. İşte gazetede, medya kuruluşlarında falan staj yaptım. Staj yaptığım yerlerden birinde de uzaktan altyazı ve dublaj çevirmeni olarak çalışmaya başladım. Ama bu stabil bir iş değildi. Ben de 9-6 çalışmanın ne demek olduğunu <laughs> anlamak için, kendimi tanımak için mezun olur olmaz, hatta daha olmadan önce bir işe girdim. Bir ofis işiydi. O çevirmenlik şirketinde full time çevirmen olarak bir sene yakın çalıştım. Çalışıyorum ama gelin bir de bana sorun. Yani içim içimi yiyor, yetmiyor, asla tatmin etmiyor beni. Bir yandan aşırı tempolu bir işte çalışırken, çünkü kelime kısıtlamamız vardı. Günde 2500 kelime çevirmemiz gerekiyordu mesela. Çok büyük sömürü var sektörde. Yani düşünenler birazcık daha düşünsün bence çevirmenlik bölümünü. O kadar mutsuzdum ki bir yandan düşük performans pahasına bu iş yerinde çalışmaya devam ederken diğer yandan işte sürekli dergileri kovalıyordum. Acaba editör mü olsam? Modaya da çok ilgim vardı falan. Çok fazla Sex and the City, Avrupa Yakası ve işte Şeytan Marka Giyer falan izlemekten herhalde. LinkedIn'deki uzun araştırmalarım sonucunda ikinci iş olarak uzaktan part-time bir ajansta çalışmaya başladım. Daha çok böyle ufak çaplı, işte böyle diş hekimlerinin masasında gördüğünüz, kuaför masalarında gördüğünüz dergiler vardır ya. O dergilerdeki yazıları yazıyordum. Sosyal medya editörlüğü falan da yapıyordum. Hatta grafik tasarımı ve video editleme merakım da biraz oralardan doğdu. Baya böyle iş yerine gittiğimde sayfayı ikiye ayırıyordum. Bir yanda çeviri yapıyordum. Diğer yanda moda yazıları yazıyordum. Ama çok amatör yazılar yani. Daha kariyerimin başında acaba bu yola girsem nasıl olur? Büyük moda dergilerinde moda asistanlığı, moda editörlüğü yapabilir miyim diye düşünüyordum işte. Sonra o dönem kaç yılı? 2016 falan. Vogue dergisinde yanılmıyorsam Moda asistanlarının ve moda editörlerinin çok uzun yıllar önce stajyerlik yaptıklarını ve ayda yalnızca 750 TL aldıklarını öğrendim. Bayağı güvenilir bir kaynaktan. Ve benim dergi hayallerim o noktada sonlanmış oldu. Ama bir yandan da yazdıkça modaya çok büyük bir ilgim oluşmaya başlamıştı. Ve yavaş yavaş şöyle bir evrilme yaşadım yazılarımda. İşte ilk başta normal işte yılbaşında alabileceğiniz 5 hediye, işte sonbahar kış trendleri falan filan klasik o yazıları yazarken bir noktada işte tabii ki o dönemki bazı uyanışlarımın da etkisiyle moda sektöründeki cinsiyetçilik, ırkçılık, gender bending gibi kavramlara odaklanan bazı moda tasarımcıları gibi konular üzerine yazmaya başladığımı fark ettim. O kadar smooth bir geçişti ki fark etmem de uzun sürdü aslında. Gelen sorular arasında feminizmle nasıl tanıştın gibi sorular da var. Ona da cevap olsun bu. Ben feminizmle aslında çok kavramsal, çok teorik bir yerden tanıştım. Tabii ki çocukluktan gelen bir asilik, bir işte sorgulama, eleştirel düşünme falan var ama kavramla tanışmam aslında üniversitede aldığım feminist çeviri diye bir ders sayesinde oldu. Yanılmıyorsam 3. sınıfta almıştım o dersi ve çok yüzeysel bir feminizm anlatımı vardı. Yani çok kısa böyle bir iki saatte falan hoca böyle üstünden geçmişti. Ama orada öyle bir uyanış yaşadım ve okumaya, araştırmaya, öğrenmeye başladım ki işte mezun olduktan sonra çalıştığım işlere bile yansımaya başladı. Bir de feminist bir uyanış yaşamakla bundan bir şeyler üretmeye başlamak arasında da bir fark var tabii ki. Ve ben bir noktada bu konuda bir şeyler üretmek istediğimi fark ettim. Ama daha YouTube'a gelmedik. İşte o çeviri şirketinde neredeyse bir senedir çalışırken şimdiki eşim, o zamanki sevgilim dedi ki ve bence hayatımda verdiğim en iyi kararı vermemi sağladı. Sen dedi niye bu konuda akademik bir şeyler yapmıyorsun? Niye yüksek lisansa başlamıyorsun? Çünkü bu konuda bir şeyler öğrenip inanılmaz heyecanlanıp anlattığım kişi de oydu. Bu konuları böyle telefonda saatlerce tartıştığımız falan oluyordu. Ve ben o dönem o kadar bilgisizmişim ki kadın çalışmaları, gender çalışmaları diye bir yüksek lisans programının var olduğundan bile haberdar değildim o zamana kadar. Neyse ki öyle bir imkanım vardı ki işi bıraktım. Okuma listelerini indirdim, kitapları aldım. Tam o dönem okullar yeni başlamıştı. Yani son dakikada başvuruları kaçırmıştım. O yüzden neredeyse bir senem vardı. Ben de bir sene boyunca çalıştım. Çünkü benim için çok yabancı bir alandı. Ben dilciydim yıllarca. Sadece bu literatüre hakimim. Sosyoloji, felsefe arka planı neredeyse hiç yoktu. Çalıştıkça bu alanlara olan ilgimi de fark edip sadece kadın çalışmalarıyla kalmak istemedim. Feminist literatürde içine alan daha geniş kapsamlı bir eğitim veren kültürel çalışmalar ve medya, <laughs> dikkat ederseniz medya bölümüne girdim Hacettepe Üniversitesi'nde. Bu programdan bence herkes haberdar değil. Hem feminizm, hem felsefe, hem sosyoloji, kültür, medya, bu alanların hepsine birden ilginiz varsa bence açıp bir derslerine bakın. Çünkü bunların hepsini de içeren çok multidisipliner bir yaklaşım ve çok güncel çalışmaları ele alıyor. Ve beni inanılmaz besleyen, inanılmaz yoğun bir eğitim aldığım Hatta o kadar yoğundu ki bazen derslerden ağlayarak çıkıyordum. Sosyoloji, iletişim mezunları vardı bölümde çok fazla. Bir dilci olarak onlara yetişmeye çalışmak çok yorucuydu benim için. Aynı zamanda çalışıyordum da bu arada. Ama inanılmaz keyif aldığım bir dönemdi. Yani şu an yine olsa yine yaparım kesinlikle. Lakin akademinin özellikle de günümüzde Türkiye koşullarını düşünürsek hiç bana göre olmadığını fark edip tezin bayağı bir kısmını yazdığım halde %70-80'ini yazmıştım. Bırakma kararı aldım. Bunun pek çok sebebi vardı. Pandemi dönemiydi, anksiyetem çıkmıştı, 27. yaş depresyonuna girmiştim falan filan. Yani aslında bana yeterince şey kattığını düşündüm. Doktoraya devam etmek istemediğimi, çok daha güncel, çok daha yaratıcı, verdiğim emeğin sonucunu çok daha hızlı alabileceğim, çok daha güncel kalabileceğim bir şey yapmak istiyordum. Çünkü akademide bir çalışmaya başlayıp bitirene kadar konu çoktan güncelliğini kaybetmiş oluyor. Bu benim bütün öğrenme sürecimi, motivasyonumu, her şeyimi baltalayan bir şeydi. Ve sürekli karşılık alamamak, işte bir aferin denmiyor ya çok uzun bir süre çalıştığın için. O benim burnout yaşamama falan da sebep oluyordu. Ve hayatım boyunca böyle yaşamak benim için gerçekten çok sağlıksız olacaktı. Kimseyi akademiden soğutmak da istemem bu arada. Bence çok saygıdeğer bir iş hala. Bugün olduğum kişiyi, yaptığım şeyi, birçok şeyi akademiye borçluyum. Sadece akademide çalışmak bana göre değildi. Bugün videolarımda bir şeyi merak ettiğimde ilk başvurduğum yer yine akademi oluyor. Yazılan tezleri, hocalarımın yeni çıkardığı makaleleri hala takip ederim mesela. O dönemlerden beri çeşitli feminist topluluklara, kolektiflere de dahil oldum. Hatta bu kolektiflerden birinde de bir podcast çıkardık iki arkadaşımla. Yaparken çok mutlu olduğum, çok heyecanlandığım, çok güzel bir podcast'tı bence. Hatta o dönem hiç feminist bir podcast yoktu. İsmi Deli Asiye. Podcast'lerin böyle yeni yeni çıkmaya başladığı dönemde yapmaya başlamıştık. Hatta feminist konuları ele alan ilk podcast olabilir. Ama çok uzun zamandır istediğim şey aslında YouTube'tu. Ben çok uzun bir süredir, belki pandemi döneminden beri çok sıkı bir video essay takipçisiyim. Özellikle yurt dışındaki bazı kanalları çok sıkı takip ediyorum. Ve izlerken hep şöyle düşünüyordum. Yani Türkiye'de bu hiç yok. İşte ne kadar eksik, keşke olsa, kendi dilimde bir şeyler dinlemek istiyorum. YouTube'da o ana kategorilerin dışında bir şey bulmak, gerçekten altı dolu, derinlikli bir video bulmak benim için maden bulmak gibi bir şeydi. Hem bu format çok eksik, yeni yeni bir sürü kanallar çıkıyor burada. Çok da seviniyorum. Ama feminizm meselesini ele alan video sayısı, kanal bile demeyeceğim, çok çok az. Bütün bunlar bir araya gelip kafamda ışık yandığında ve tabii ki şartlar da uygun hale geldiğinde kanalımı açtım. Aslında video çekmeyi 2 yıldır deniyorum. Benim 2 yıl öncesi, 2,5 yıl öncesine ait videolarım da var. Kanalda bakarsanız görürsünüz. Ama onlar hep böyle bir deneme yanılmaydı, öğrenme süreciydi falan. Asıl böyle düzenli şekilde video paylaşmamın üstünden 7-8 ay falan geçti. Ha, bu en basic soruların arasında nerede yaşıyorsun sorusu da vardı. İstanbul'da yaşıyorum. Sormadığınız birçok soruya cevap verdiysem diğer sorulara geçelim. Neden Aylak Damla? Yusuf Atılgan hayran mısın? Eğer okuduysan şu iki kitabın hangisi daha iyi sence?
Okumadım kitapları. Yani çok yarım yamalak okudum, hatırlamıyorum. Aslında bununla ilgili bir video çekeceğim ama işte bir türlü sıra gelmedi. Charles Baudelaire'in ve daha sonrasında Walter Benjamin'in kullandığı bir kavram var. Flanör, flanöz diye. Çok uzun, şimdi anlatmayayım. Hem o kavramdan hem de işte yüksek lisanslı, lisanslı derken 6 yılımı ben Ankara'da geçirmiş oldum. Şu an İstanbul'da yaşadığım için daha da çok Ankara burnumda tütüyor. Hangi caddedeydi hatırlamıyorum ama sık sık tiyatroya giderdim. Tiyatronun çıkışında aynı cadde üzerinde çok yakın bir yerde Aylak Madam diye bir kafe vardır. Hala açık mı bilmiyorum. Umarım açıktır. Ankara'da yaşayanlar, gidenler lütfen yazsın. Oraya çok sık giderdim. Ortamı, ismi çok hoşuma giderdi o kafenin. Biraz o kafeden, biraz da tabii ki fonetik olarak kulağa hoş geldiği için. Aylak Adam kitabıyla hiçbir alakası yok yani. Eğer güvenli ve rahat hissettirecekse biraz günlük rutinlerini anlatır mısın? Yani normalde izlediğim kanallar çoğunlukla bu trendlere, modaya, senin anlattığına tezat düşen gereksizliklerle dolu hayatlara sahipler. Onlara kötü demiyorum ama tahminimce onlardan nispeten farklı bir rutinin vardır. Neler yaparsın, neler okursun, vaktini nasıl değerlendirirsin? Yani bu ön yargıları doğru bulmuyorum. Benim de saatlerce alışveriş sitesinde kaydırdığım zamanlar oluyor. Yani benim aslında bir rutinim yok gibi bir şey. Ben biraz merakla, gazla demeyeyim ama merakla çalışan bir insanım. Çoğunlukla kafam geceleri daha iyi basar. Ve plan yaparsam da böyle proje proje, işte bir video projesi mesela. Bunun üzerinden giden bir planım, programım olur. Ve gerçekten böyle çok tutkulu olduğum, çok merak ettiğim bir konuysa saatlerce her şeyi unutup çalışmaya devam edebilen bir insanım. Neyse ki. Ama işte ara vermeyi daha çok öğrenmem gerekiyor. Örneğin daha çok yürüyüş yapmalıyım, daha çok yoga yapmalıyım. Aslında herkesin bence rutinlere de ihtiyacı var bir noktada. Bir de şöyle bir şey var. Gereksiz bir şey neden gereksiz görüyoruz ki? Mesela ben bir şey düşündüğüm zaman bir konuda işte şu, şu konuda video yapayım gibi bir şey düşünmeye başladıktan sonra hemen o işe dalmam. Bir süre kafamda pişer o fikir. Ve o fikir pişerken ben aslında oyun oynarım, dizi izlerim, ev işi yaparım. Çok dalgın bir insanımdır mesela bu yüzden. Çünkü yani gündelik işleri yaparken bile sürekli kafamda bir şey vardır. Aslında o yaptığım gereksiz olarak gördüğümüz şeyler, işte Instagram'da kaydırmak da bunlardan biri. Düşüncelerimi bir süzgeçten geçirmem, işte kenarlarını yontup bir şekil vermem için çok güzel bir zaman oluyor benim için. Aklınızda bir fikir varsa harekete geçmek için kendinize zaman yaratmanız, zaman vermeniz bence çok önemli. Verimlilik baskısı birçok şeyi yaparken kendimizi suçlu hissetmemize sebep oluyor. Bu soruyu ben böyle düşündüm biraz. Burcum ne? Güneş burcum ikizler, ay burcum, değil mi? Ay burcum. Neydi ya ay burcum? Yükselenim neydi ya? Yengeç. Ay burcum da galiba aslan olması lazım ama emin değilim. Burçlara inanmasam da konuşmayı çok severim. O yüzden bilenleri, doğum haritamı falan yorumlayacak birileri varsa hemen yorumlara bekliyorum. Aile, aşk, dostluk bunlar arasında senin için en önemli olan, seni en çok tatmin eden ne? Bu üçü de benim için aynı kişi. Motivasyon eksikliği yaşadığın dönemde ne yaparsın? Yani Motivasyon eksikliği yaşarım. <laughs> Yani birçok insanın yaptığı şey yaparım. Dizi binge'lerim. Okuyabilecek halim varsa kitap okurum. Bol bol uyurum ve bu dönemi atlatmak için kendime zaman veririm. Atlatamadığım dönemler olmuştu. Oluyor. Yani bunun için imkanınız varsa terapiye gidin. İmkanınız yoksa benim daha önce yaptığım gibi devlet hastanesindeki psikologlardan, psikiyatristlerden randevu alabilirsiniz. Kadın ve erkeklerin beyninin çalışma mekanizmasındaki en büyük sorunun devamını bile okumak istemiyorum. Yani kadın ve erkek diye zaten ikilik üretmeye hiç gerek yok bence. Bu konuya biyolojiden, evrimsel biyolojiden bakmak bence çok sıkıcı. Hiç güncel değil, hiç yeni bir şey yok. Hep aynı şeyleri konuşuyoruz. Bu kafalardan biraz çıkıp bu kadar sosyal, kültürel bir meseleyi bence sosyal bilimler perspektifinden ele almamız lazım. Sosyal medyada, genel olarak medyanın her alanında bu konuyu biyolojik determinizm yaparak ele alan o kadar çok insan var ki bence kültür meselesinin biraz daha öne çıkarılması lazım. O yüzden bu soruya ancak farklı bir şekilde sorarsanız cevap verebilirim. Genel olarak işte ne tür müziklerden, kitaplardan, filmlerden hoşlanırsın? İşte hayatında önemli değişimlere, dönüşümlere sebep olduğunu düşündüğün kitap ve filmler hakkında konuşsan güzel olur diye sorular, yorumlar gelmiş. Müzik zevkim aslında çok yeniliğe açıkmış. Ben de yeni fark ettim Bread albümünü keşfettikten sonra. Normalde ben alternatif, işte biraz elektronik, 80'ler 90'lar klasik rock dinleyen bir insanım. Ama mesela 2000'ler popunu da çok severim. Bread'i de çok sevdim. Yani caz da severim, klasik müzik de çok severim. Rap sevmem ama mesela. Bütün rapçileri şu an karşıma aldıysam devam ediyorum. Ben daha çok kurgu dışı kitap okuyorum. Fark etmişsinizdir. Kitaplığımın yarısından çoğu da zaten kurgu dışı kitaplardan oluşuyor. Yani değişimlere, dönüşümlere sebep olmak çok büyük bir laf ama yani ergenliğimi falan düşünürsem belki Otomatik Portakal çok etkilemişti. Daha ileriki dönemlerde Ursula Le Guin'in kitapları diyebilirim. Özellikle de Karanlığın Sol Eli kitabı. Daha yakın zamana bakarsak da benim gerçekten en sevdiğim kitap haline gelen Elena Ferrante'nin Napoli romanları olmuş olabilir. Zaten bu galiba New York Times'ın mı çıkardığı bir liste vardı ya, orada da birinci olmuştu. Diline, anlatım tarzına o kadar hayranım ki yani diğer kitaplarına da bakıyorum şu sıralar. Bence kesinlikle Elena Ferrante okumalısınız. Film konusuna gelecek olursak ben bir sinefil değilim. Çok az film izlemişimdir. Yine böyle ergenlik zamanlarımda o kimlik arayışım sırasında bana çok yardımcı olan bir filmden bahsedecek olursam Trainspotting vardı mesela. Beni Letterboxd'dan takip edebilirsiniz. Orada bir film listem var. Ama aklıma gelen Frances Ha, Roma, Portrait of a Lady on Fire tabii ki. Portrait of a Lady on Fire bende mesela female gaze ne demek? Onu anladığım bir film olmuştu. Hani her şey male gaze'den ya çoğu film, çoğu medya ürünü. Hani böyle nedir ya bu female gaze falan diye çok düşünüyordum. O filmde female gaze'in ne olduğunu anlayabilirsiniz. Seni en çok etkileyen çocukluğunda izlediğin bir animasyon var mı ya da çizgi dizi? Yani Buz Devri'nde çok ağladığımı hatırlıyorum ama sadece duygusal bir yerden beni yakalamıştı. Öyle bir dönüşüm geçirmeme, işte yeni bir bakış açısı falan eklemek o açıdan demiyorum. Onu yapan çizgi film şey olabilir. Peter Pan ve Alice Harikalar Diyarında. Değişim kaçınılmazdır ama sence bir insanın kişiliği ve davranışları değişebilir mi?
Değişebilir tabii ki. Neden değişmesin? Ama tabii yeni fikirlere açık olması lazım. Değişmek istemesi lazım. Kadın haklarını savunmak ve feminizmi desteklemek için ne okuyabilirim? Yani okuyabileceğim bir sürü bölüm var. Sosyal bilimlerin tamamı olabilir. Hepsinde feminist bir bakış açısının olduğu bir nokta bulacaksındır. Hak meselesi üzerinden gidiyorsan avukat olabilirsin. Devamında da buna çok paralel bir soru var. Feminizmi desteklemek, kadın haklarını savunmak için ne gibi işlerde çalışabilirim? Dediğim gibi avukat olabilirsin. Eğer doğrudan somut bir şey yapmak istiyorsan mesela sadece kadına yönelik şiddet davalarına bakabilirsin ya da boşanma davalarına bakabilirsin. Onun dışında birçok iş var ya. Yani STK'lara girebilirsin, kadın derneklerine girebilirsin. Ama tabii ki buralar çok daha hak temelli mecralar. Onun dışında yani feminizmi desteklemek ve kadın haklarını savunmak için bir işte çalışıyor olmana gerek yok. Yani doğrudan o işte çalışıyor olmana gerek yok. Kendi işinde, kendi hayatında da bunu yapabilirsin. Gazeteci olursun, buna yönelik yazılar yazarsın. Benim yaptığım gibi moda dergilerinde feminizm falan anlatırsın. İçerik üretebilirsin. Bence buna çok ihtiyacımız var. Akademisyen olursun, film eleştirmeni olursun. Yani birçok alanda bu düşünceni yaşatabilirsin aslında. Sosyal mecralarda çokça popüler olan kişisel gelişim hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Çok bireyselci. Bu konuda bir videom var özgüven meselesiyle ilgili, ona bakabilirsin. Kişisel gelişim komple kötü bir şey, çöpe atılacak bir şey değil elbette. Adı üstüne yani kendinizi kişisel olarak geliştirebileceğiniz bir alan. Bu kitapları alırsınız, okursunuz. Kendinizi pek çok açıdan daha iyi bir insan haline getirebilirsiniz. Ama iyi de tırnak içinde bu arada, kime neye göre iyi orası da tartışılır da. İşte çok verimli olunca, sabah 6'da kalkınca mı iyi oluyorsun? Kişisel gelişim sorunları yapılarda, toplumda görmek yerine bireyin kendisinde gören, bu sorunlar için bireyin kendisini suçlayan, yükü tamamen bireyin kendi omuzlarına yükleyen bir şeye dönüştü. Neoliberalizmin getirdiği şeylerden biri bu maalesef. Bu konu uzar gider. Öncelikle bir sosyoloji öğrencisi olarak videolarını çok beğeniyorum. Teşekkür ederim. Benim sorum şu olacaktı. Günümüzdeki dişil enerji, ay takvimine göre saç. Bunu videodan önce araştırdım arkadaşlar. Ay takvimine göre saç kesimi diye bir şey varmış. Gerçekten dumur oldum. Lütfen benim ay takvimimi yazın. Ben de ona göre saçımı kestireyim. Gerçi çok bir şey kalmadı ama. Gerçekçi olmayan estetik anlayışları gibi konuların feminizme olan etkisi hakkında ne düşünüyorsun? Bunu merak ettim. Bu konuda biraz dertliyim de. Ben de çok dertliyim ya. Yani bu kişisel gelişim mevzusuyla da bağlantılı olarak dişil enerji üzerinde zaten bir videom var. Orada anlatıyorum. Ama bunların feminizme bir etkisi olduğunu ben düşünmüyorum. Sağ muhafazakar düşünceler zaten bugün çok güçlü. Bunlar da bence onun yansımaları. Bence yapmamız gereken şey özellikle sosyal medyayı, çünkü bunlar sosyal medyada daha çok yükseliyor. Boş bırakıldığı anda başka insanlar gelip düdüğünü öttürmeye başlıyor. Bu fikirleri zayıflatacak cevaplara, fikirsel üretimlere ihtiyacımız var. Bu konuyla çok paralel olarak spiritüalizm son zamanlarda çok popüler oldu. Çekim yasasını anlatan insanları her yerde görmeye başladık. Bununla ilgili video çekmeyi düşünüyor musun?
Dişil enerji videom var. Yani bu konulara tekrar girmek istemiyorum açıkçası. Gerçekten çok zorlandım o videoyu çekerken de. Belki çok acayip bir şey görürüm ve çok tetiklenirim. Orası da belli olmaz. Çok uzun ama çok güzel bir soru var. Şimdi onu okuyacağım. Feminizmi teorik olarak öğreniyoruz. Ancak ben değişim için öncelikle herkesin kendi hayatından başlaması gerektiğini düşünüyorum. Bunun ardından daha büyük ve kolektif değişimlerin mümkün olacağını düşünüyorum. Örneğin fiziksel olarak çok hoşumuza giden bir erkekle tanıştığımızda eğer kadın düşmanı fikirleri varsa ona tepki koyabilmek, düşüncelerinin yanlış olduğunu ona açıklama ve bakış açısını değiştirmede sorumluluk almak ve de duygularımıza hakim olup o kişiden uzaklaşmayı başarmak gibi şeylerden bahsediyorum. Ya da örneğin bir hemcinsimize karşı olan tavırlarımızda ne kadar kıskançlık ve haset işin içine giriyor, bunu fark edebilmek. Çünkü biliyoruz ki bu düzenin mimarlarının önemli bir kısmı da bizzat kadınlar. İçselleştirilmiş cinsiyetçiliği burada göz önüne alalım ama. Dolayısıyla her birimizin çevremizdeki erkeklerle ve kadınlarla da kurduğumuz ilişkilerin bu anlamda çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi feminizmi teorik olarak öğreniyoruz ancak birçok kadın uygulama noktasında düşüncelerinden çok uzakta kalıyor bence ve eyleme dökülmeyen çoğu fikir gibi feminizm de işlevsiz kalabiliyor maalesef. Bunun hakkında sen neler düşünürsün? Kendi hayatına fiili olarak ne kadar kattığını düşünüyorsun bilgini? Veya bu bahsettiğim örnekte olduğu gibi duygularınla çatıştığın ve doğru yolu bulduğun ya da bulamadığın durumlar yaşadın mı? Hangi tavır, duruş ve davranışlarla günlük hayatımıza feminizmi katabiliriz sence? Epey kapsamlı bir soru oldu ve belki videonun amacını aşıyor olabilir falan filan. Teşekkür ederim bu güzel soru için ama ben burada ne desem yüzeysel kalacak. Bu soruya bence en güzel cevap veren kitap Sara Ahmet'in Feminist Bir Yaşam Sürmek kitabı. Bu kitabı, bu soruyu düşünen, bu konuyu kafasına takan herkese tavsiye ediyorum. Tam olarak feminizmi, feminist fikirleri hayatımıza entegre etmek üzerine bir kitap. Bunun için çeşitli yollar sunuyor ki benim birazdan söyleyeceğim yollar da orada çok daha detaylı anlatılıyor. Bir kere feminist kadınlardan kopmamak, alandan kopmamak gerekiyor. Özellikle büyük şehirlerde üniversitedeyseniz katılabileceğiniz bir feminist kolektif mutlaka vardır. Kamplara gidebilirsiniz. Ben mesela çok uzun zamandır işte yüksek lisansı da bitirdiğimden beri bayağı zaman geçti. Çok uzaklaşmış, çok kopmuş hissediyordum. Kendimi bayağı bu konuda kötü hissetmeye başlamıştım. Hemen böyle yazla yaklaşınca baktım feminist bir kamp var mı? Daha önce de gitmiştim bir kere. İsterseniz belli akademisyenlerin dahil olduğu bir eğitim alabileceğiniz, feminizm kuramlarını öğrenebileceğiniz, güncel tartışmalara dahil olabileceğiniz, kendinizi bu alanda zinde tutabileceğiniz kamplara gidebilirsiniz ki benim gittiğim kamp da böyle bir kamptı. Aslında birçok konuya hakimdim ama beni böyle bir uyandırdı, böyle bir sarstı. Bir sürü feminist kadının bir arada olduğu bir yerde bir hafta geçirmek, işte gecenin bir saatine kadar konuşmak, tartışmak, sohbet etmek, dans etmek, eğlenmek. Bunlar çok değerli şeyler. Yani kendi benliğinizden uzaklaştıysanız, sorgulamayı bıraktıysanız, kendinizi her şeyi akışa bırakmış hissediyorsanız herhangi bir konuda kamplara katılabilirsiniz. Eğer üniversitedeyseniz çok daha fazla imkan var. Yüz yüze tartışabileceğiniz, Bir arada olabileceğiniz, arkadaşlık kurabileceğiniz böyle topluluklar var. Ben kadınlarla bağımı koparmamak, özellikle de feminist kadınlarla bağımı koparmamak için ekstra bir çaba gösteriyorum. Bunu çok kıymetli buluyorum. Bunun bana çok fazla getirisi oluyor. Bir başka şey filmler, kitaplar, hem kurgu hem kurgu dışı. Sara Ahmet de kitabında bundan bahsediyor. Elimizin altında belli başlı kaynaklarımızın olması çok önemli. Yeni çıkan kitapları takip edebilirsiniz. Şu an neler konuşuluyor, neler tartışılıyor. Okuma grupları var, tartışma grupları var. Onları takip edebilirsiniz. Feminist akademisyenlerin yürüttüğü online eğitimler var. Onlara katılabilirsiniz. Hayatınızdaki bir şeylerin işte örnek vermişsin ya mesela işte hem cinsimize karşı olan tavırlarımızda ne kadar kıskançlık, haset işin içine giriyor. Bunu fark edebilmek. İşte bunlar biraz zihinsel olarak bu konularda zinde olmak, farkında olmakla başlıyor bence. Bir de şöyle bir şey var. Feminist gözünüz açıldıktan sonra bir daha kapatmanız çok mümkün olmuyor. Eğer hemen kapanıyorsa yeterince aydınlanmamışsınızdır. Yeterince kendi hayatınızdan örneklerle bunun farkına varmamışsınızdır. Anlamak için en yakınınızdan başlayın mesela. Annenizden başlayın örneğin. Niye bu kadın sabahtan akşama kadar temizlik yapıyor? Ya da kız arkadaşınızdan başlayın. Bedeniyle, görüntüsüyle niye bu kadar takıntılı? Bireysel olarak yargılamadan daha toplumsal bir mercekle bakmaya başladığınızda işte o zaman açılan gözünüz bir daha kolay kolay kapanmıyor ve her şeye bu gözle bakmaya başlıyorsunuz. O noktadan sonra bu fikirleri kendi hayatınıza uygulamaya başlamak aslında ataerkiyle, ataerkil kapitalizmle mücadele etmek anlamına geliyor. Dolayısıyla çok zor bir şey. Tek çıkar yol asilik yapmak tırnak içinde. Ses çıkarmak, tepki vermek olmayabilir. Bazılarımız bunu yapamıyor olabilir ve bence bu çok anlaşılması gereken bir şey. Birçok insan bunu anlamıyor mesela. Neden ses çıkarmıyorsun diye böyle sürekli dayatma yapmak da bence çok yanlış. Birçok deneyimi, farklılıkları görmezden geldiğimiz anlamına gelir. Buradaki taktik kendin gibi insanlarla bir araya gelmek olabilir. Ekonomik özgürlüğünü eline alana kadar beklemek olabilir. Sessizliğin de ses çıkarmak olabileceğini unutmayın. Benim de duygularımla çatıştığım, teoriyi pratiğe dökemediğim, feminizmimi hayatıma yansıtamadığım pek çok şey, pek çok alan var. Çünkü feminist olsak bile ataerkil bir toplumda yaşıyoruz arkadaşlar. <laughs> Bu toplum daha değişmedi yani. Ataerkinin sınırları içerisinde belli çatlaklar, yarıklar yaratarak var olmaya çalışıyoruz ve keşke hepimiz sesimizi çok gür bir şekilde çıkarabilsek ama bence kusursuz bir feminist beklentisi de çok saçma olurdu, değil mi? Benim mesela bütün düğün sürecimi, o dönem yaşadığım buhranı anlattığım bir videom var. Feminist olmak tam oradaki gibi bu çelişkilerin arasında var olmaya çalışmak. Kendi yolunu bulmaya çalışmak. Kendini eleştirebiliyorsan, öz eleştiri yapabiliyorsan, farkındaysan bir şeylerin, bu bir gün onu tamamen değiştirebileceğin anlamına da gelebilir. Her şey bir anda olmuyor, her şey bir anda değişemez. Bu yüzden bence kendimize nefes alabileceğimiz, fikirsel olarak kendimizi geliştirebileceğimiz, Kendimizi feminizmle ilgili zinde tutabileceğimiz alanlar oluşturmamız gerekiyor. Yakın zamanda tam da bu sebepten bir Discord sunucusu açtım. Oraya da gelebilirsiniz. Orada işte feminist filmler izleyeceğiz, kitaplar okuyacağız, tartışmalar yapacağız. Çektiğim videolar üstüne konuşacağız. Kendine böyle bir yer arayan herkesi beklerim. Antifeminist olmayan ama feminizmi de savunmayan, çarkı döndüren etkisiz pasif erkekler hakkında ne düşünüyorsun? Bir de bu erkeklerden biri hayatımıza bir şekilde girdiyse onun gelişimi için çaba mı sarf edilmeli? Yoksa herkes kendi yoluna mı? Yani herkes kendi gelişiminden sorumlu. Ama feminizm bence komple dünyayı değiştirmekse sadece öznesi olarak kadınları ya da kadın artıları, LGBT'leri katmayalım. Herkesin kendisiyle birlikte yanındaki, etrafındaki insanları da değiştirmesi anlamına geldiğini düşünüyorum. Bu şey demek değil işte Twitter'da saçma sapan konuşan erkeklere cevap verelim ve onları değiştirelim. Öyle bir şey yok. Bu zaten yeniliğe açık bir insan değil. Onun için dil dökmeye, uğraşmaya gerek yok. Ama bence yanınızdaki kişi yeniliğe açıksa, bazen gözümüz çok kapalı olabiliyor. Kendi üniversitedeki ilk yıllarımı düşünüyorum mesela. Minik bir öneri, bir yerde ufak bir dokundurma, bunlar bile insanın kafasını çok açan şeyler olabiliyor. Oradan başlayıp böyle çorap söküğü gibi de gidebiliyor. O yüzden bence Aksu Bora'nın dediği gibi kendine feminist olmak istemiyorsanız etrafınızı değiştirmeye, güzelleştirmeye de önem verebilirsiniz. Bir soru daha cevaplayayım. O da son soru olsun. Gelecekte videolarda başka ne tarz konuları değinmeyi amaçlıyorsun? Çok... O kadar çok video fikrim var ki arkadaşlar. Sıra gelmiyor. Sürekli güncel bir şey çıkıyor ve o günceli yakalamak adına onları hep böyle sıraya koyuyorum. Asıl yapmak istediğim şeylerden biri feminizmler tarihini günümüze kadar getirecek bir seri haline getirmek mesela. Böyle arşiv gibi feminizmi hiç bilmeyenlere, feminizmi eleştirenlere böyle kapak niteliğinde atabileceğiniz bir seri olsun istiyorum orada duran. Onun dışında bu kadar didaktik olmayan çok daha eğlenceli video fikirlerim de var. Yani fikir bitmiyor bende. O yüzden takip etmeye devam edin. Cevaplamadığım soruları bir sonraki artık ne zaman yaparsam başka bir sorucevap videosuna saklayalım. Buraya kadar izlediyseniz yorumlara bir mor kalp bırakın. Buradaki sorulara yorumlarda kendiniz de kendinize göre cevap verebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca dilerseniz bu kanalı katıl üyesi olarak da destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.